Ah Chen. Ah, düşünüyorum da az daha onu kaybedecektim. Ah, aşkımı kaybedecektim. Üstelik bir televizyon programı yüzünden. Her şey önceki gün başladı. Evde sessiz sedasız bir gün geçiriyordum.
Ha?
Merhaba Bayan Dupont. İçeri gelip biraz televizyon izleyebilir miyim acaba?
Ha?
Elbette Felix, içeri gel.
Ailem bugün şehir dışında da.
Peki ailen nereye gitti?
Şehir dışına gittiler. Kardeşim televizyonda şarkı söyleyecek de.
Ne? Ne? Kız kardeşin mi? Televizyonda şarkı mı söyleyecek yani?
Evet öyle.
<laughs> Ay, bunu kesinlikle kaçırmam. <laughs>
Kız kardeşimin nesi var ha? Ha?
Sorun da bu. Bir şey yok. <laughs> Hiçbir şey yok. Sorun da bu. Çok sıkıcı.
Yine de bugün televizyonda şarkı söyleyecek o.
<laughs> Bugünlerde herkes televizyonda şarkı söylüyor. <laughs>
Ne demek istiyorsun Cedric?
Dün de bir deniz aslanı şarkı söylüyordu.
Benim kardeşim deniz aslanı falan değil.
Bunu fark etmiştim dostum. Aslına bakarsan gözlük takan bir deniz aslanı hiç görmedim. <laughs> Aa, işte başladı. Harika olacak.
Hey, işte orada sahneye ilk önce kardeşim çıkacak bak.
<laughs>
Evet, çok sevimlisiniz. İsminiz ne?
Sevimli mi? Bu adam kör mü yoksa lensini mi?
Adım Zoe.
Hala okula gidiyor musun Zoe?
Elbette gidiyorum.
<laughs>
Bu kadar komik olan nedir?
Ay, çok çok aptal görünüyor. Yani geri zekalı gibi. Oh.
Kız kardeşim hakkında bu şekilde konuşamazsın.
İstediğimi yaparım. Burası benim evim.
Peki erkek arkadaşın var mı?
Ha?
Ay evet var.
Eminim Victor'dur. O da onun gibi Victor olmalı. <laughs>
Benim erkek arkadaşım...
Cedric.
Mı?
Cedric mi? Ne güzel bir isim.
Ama bunu bana yapamaz. Bu yalan. Erkek arkadaşı değilim.
Peki Cedric senden hoşlanıyor mu?
Evet.
Mümkün değil. Bu kız aklını kaçırmış. Durun, buna dayanamıyorum. Bizim Zoe ne sersem bir kızmış. Televizyonda öyle bir şey söylenir mi hiç? Başımı gerçekten belaya soktu. Tepki vermeliydim. Gerçek ortaya çıkmalıydı.
Cedric, nereye? Cedric'in aceleyle nereye gittiğini biliyor musun?
Evet biliyorum. Seni görmeye.
Ah, Çen'i mi?
Bu doğru değil. Bu bir yalan. Kız aklını kaçırmış. Yalan söylüyor. Onunla hiç konuşmadım. Onun gözlerine bile bakmadım. Yemin ederim yapmadım. Kız delirmiş.
Cedric. Sorun nedir?
Ben... Chen televizyon mu seyrediyordu? Şarkı söyle programını izliyordu değil mi?
Hayır Cedric, Chen televizyon seyretmiyordu canım. Keman dersi için konservatuvara gitti.
Harika.
Televizyonda ne görmesi gerekiyordu?
Hiçbir şey. <laughs> Kesinlikle hiçbir şey. Başım gerçekten büyük belaya girebilirdi. O fındık beyinli Felix sonradan söyledi. Ben değilmişim. Cedric Beaumont'muş. Kız kardeşinin aşık olduğu 5. sınıfta bir başka çocuk. Şahsen aynı ismin birden fazla kişi tarafından kullanılmasına karşıyım. Bu işe son vermeliydim. O gün buna bir çözüm bulmaya karar vermiştim.
Görüşürüz Cedric.
Neden koşturuyorsun?
Ne? Aa, bilmiyor musun? Batman'in son versiyonu televizyonda yayınlanıyor.
Batman mi?
Bence harika bir film olmalı. Bunu asla kaçıramam.
Lanet olsun. İşe yaramaz alet. Televizyonu neden parçalamadığımı bilmiyorum. Hayatım her zamanki gibi çok sıkıcı.
Bir kez olsun bir değişiklik yap o zaman. Hayat televizyondan ibaret değil.
Asla değişmek istemedim. Sadece bunu söyleyebilirim.
Merhaba anne. Merhaba büyük baba. Hı?
Enerjini boşa harcama. Televizyon öldü.
Gerçekten mi? Tamirci ne zaman gelecek peki?
Akşamdan önce gelmez. 21. yüzyıldayız ama tamirciler geç geliyor.
Hayır! Batman'i kaçıracağım büyük baba. Hayır, bu imkansız. Eğer Batman'i izleyemezsem okulda çocuklar hakkımda ne düşünür?
Cedric.
Üstelik ben daha çocuğum. Beklerken ne yapmam gerekiyor?
Yapman gereken ev ödevlerin yok mu herhangi bir projen?
Elbette ödevlerim var ama yarın okulumuz yok.
Unutma, bugünün işini yarına bırakmamalısın evlat. Odana çık. Hadi Cedric, hadi yukarı.
Hayat gerçekten çok tuhaf. O televizyon Zoe kamera karşısında kendini budala yerine koyarken bozulabilirdi. Ama hayır. Gerçekten harika bir filmin yayınlanacağı saate kadar beklemeyi tercih etti. Belki de yılın en iyi filmiydi.
Cedric, yine neyin peşindesin evlat?
Iy. Düşündüm de belki büyük babam yanlış bir tuşa basmıştır.
Bu doğru. Ama bunadığımı açıkça söyle evlat.
Cedric, ev ödevlerin.
Babam her zaman televizyonun zaman kaybı olduğunu söyler. Televizyonu çöpe atsaymışız daha iyi vakit geçirirmişiz. Ama o gün o da büyük babamla benim gibiydi. Çok gergindi. Ne?
Hı? Tamirciye gerek olmadığından emin misin?
Sadece elektrik gelip gelmediğini kontrol ediyordum.
Televizyona neden elektrik gelmesin ki?
Düşündüm de belki etrafta dolaşırken yanlışlıkla fişini falan çekmişsindir.
Hı? Demek benim hatam öyle mi? Yürüyüşümün ne özelliği varmış damat?
Ayaklarını asla kaldırmadan yürürsün.
Robert, baba.
Dinle, bugüne kadar halı satma tekniğini eleştirdim mi ben?
Doğu kilimleri ve onları gerçekten çok iyi satıyorum.
Baba, Robert!
<laughs>
Aman tanrım. Saat 10.30'a geliyor. Sanırım bu adam gelmeyecek.
Böyle olmasına şaşmamalı. Bugünlerde insana bir araba çarpsa bile saat 5'ten önce ambulans bulmak mümkün değil.
Ah, baba, her zaman abartıyorsun.
Hayatım, neden servisi bir daha aramıyorsun?
Orada hiç kimsenin olmadığını sen de biliyorsun.
Sen yine de dene anne. Sen yine de dene.
Pekala, yeter artık. Bugün için bu kadar şikayet yeterli. Sanırım hepinizin yatağa girme saati geldi. Bir kez olsun erken yatmak o kadar kötü bir fikir sayılmaz.
Erkenden yatağa gitmeye varım. Bunu anlayabilirim ama Batman'in televizyonda yayınladığı akşam değil. Bu haksızlık. Tanrı aşkına ben bunları hak edecek ne yaptım acaba?
Geciktiğim için üzgünüm bayan ama bugün yüzlerce servise gittim. Evet. Önemli değil. Bunu anlamıştım zaten. Her zamanki sorunlardan biri.
Ha?
O gün için Batman'i kaçırdığımız kesindi ama asıl önemli olan televizyonumuzun yeniden çalışıyor olmasıydı. Hepimiz mutlu olmuştuk.
Pekala, iyi geceler.
Yani günaydın.
Her neyse.
Evet, al bakalım. Bunu hak etmişti dostum. Sorunu bu şekilde halletmek daha kolay değil.
Üzgünüm Charlie, ben bir hain değilim.
Ah, olamaz. Üçünüzün gece yarısı kanalını izlediğinize inanamıyorum. Hepiniz büyülenmiş gibisiniz. Yeter artık, herkes yatağına. Yürüyün bakalım.
O gece annem televizyona bağımlı olduğumuzu söylemişti. Ve bu konuda bir şeyler yapmalıydık. Çünkü ne seyredeceğimiz konusunda her zaman tartışıyorduk. Elbette annem çok haklıydı ama buna bir çözüm bulduğumdan emindim. Büyüdüğüm zaman ve Chen'le evlendiğimde iki televizyonumuz olacaktı. Böylece biri bozulmaya kalksa bile diğeriyle devam edecektik. İtiraf etmeliyim, 8 yaşındaysanız hayat gerçekten güzel. Büyük babam olduğu için şanslıyım. O beni gerçekten anlayan tek insan. Özellikle Chen'le bir sorunum olduğunda. Örneğin önceki gün olduğu gibi.
Hadi Cedric, denesene, çok kolay. Çubukları nasıl kullandığımı iyi seyret.
Bu doğru, basit görünüyordu. Ama ben Chen'i seyrediyordum. Çubukları değil. Ah.
Merak etme küçük adam, bunu atlatacaksın. Tabii o da. Aşk tokatları, bunlar normaldir.
Benim iyi büyük babam her zaman moralimi düzeltecek doğru sözcükleri buluyor. Ama bazen onun morali bozuk oluyor. Ve kendimi kötü hissediyorum çünkü o zaman ne diyeceğimi bilemiyorum. Evet. Bir keresinde gerçekten çok dramatikti. O gün...
Söylesene Mary Rose.
Evet baba, ne oldu?
Hayatım, iş tulumumu nereye koyduğumu bilmiyorum.
Sanırım hala kurutucuda.
Ha, teşekkür ederim.
<clears throat>
Ne baba? Ne istediğini söyleyecek misin?
Peki eldivenlerim nerede?
Kurutucunun üstündeki rafta. Affedersin baba, bana ne söylemek istiyordun?
Anne, hey anne, ev ödevlerim bitti. Dışarı çıkıp oynayabilir miyim?
Tamam ama uzun sürmesin çünkü bir saat sonra yemek yiyeceğiz. Baba ne oldu? Bana bir şey söyleyecektin değil mi?
Ha bu arada anne, yemekte ne var?
Rosta ve patates püresi var.
Rosta mı var? Mükemmel.
Söylemek istedim.
Canım hala bulamıyorum.
Pekala, geliyorum.
Evet, işte hikayem. Bir sorunum var, tamam mı? Yorgunum, tükendim, her yerim ağrıyor. Aslında kendimi ihtiyar bir köpek gibi hissediyorum. Son birkaç gündür pek iyi uyuyamıyorum çünkü sırtım ağrıyor.
Şşt, anne, gel buraya.
Senin düşüncen nedir? Sanırım romatizmadan kaynaklanıyor. Büyük olasılıkla ciddi değildir ama yine de birinin yardımına ihtiyacım var.
Tanrı aşkına neyin var baba? Şimdi de bitkilerle mi konuşmaya başladın?
Evet, onlardan biriyle. Bitkilerle konuşmamın sizi neden rahatsız ettiğini anlamıyorum. Aa, küçük adam, biraz temiz havaya ihtiyacım var.
Büyük baba, o bitkiyle ne konuşuyordun?
Bak küçük adam, insanlar seni dinlemiyor çünkü küçük olduğunu söylüyor. Ama beni hiç kimse dinlemiyor çünkü ihtiyarladığımı söylüyorlar. Ben de bu yüzden bitkilerle konuşuyorum, anlıyor musun? Her neyse, önemli değil. Hayat böyledir.
Büyük babamın ne dediğini tam olarak anlayamamıştım. Üstelik bana çok önemli olmadığını söylemişti. Ama aslında çok önemliydi. Ve giderek daha önemli bir hale geliyordu. Büyük baba! Büyük baba! Büyük baba! Ah, büyük baba! Yine haklı çıktım biliyor muydun?
Hı?
Sen benimle barışmaya karar verdi ve senin sayende oldu.
Demek öyle. Bunu duyduğuma sevindim küçük adam. Ama büyük babanın bu işte bir ilgisi olmadığını anlamalısın. Bu sorunu çözen kişi sendin.
Baba söyler misin? Bu akşam yemeğinde ne yemek isterdin acaba?
Yemek de mi? Hiçbir şey.
Neyin var baba? Lütfen söyle. Günlerdir ağzına tek bir lokma koymuyorsun. İştahını tamamen kaybetmiş gibisin.
Evet. Aslına bakarsan burada hiçbir işe yaramadan oturarak yaşamaktan bıktım artık.
İşe yaramaz mı? Sana ihtiyacım var baba. Bunu nasıl söyleyebilirsin?
Sahi mi? Bana neden ihtiyacım var bilmeyi çok isterim.
Örneğin bahçemizin bakımından sen sorumlusun.
Bahçe mi? Havalar iyi gittiğinde birkaç saatimi geçirip domateslerle ilgilendiğim yer mi? Peki ya geri kalan zaman?
Örneğin televizyon izliyorsun.
Evet, programları seçebildiğim zaman. Ki bu neredeyse hiç olmuyor.
Ay.
Hadi aklından geçenleri söyle. Bu dünyada fazla bir işe yaramıyorum değil mi? Bunu biliyorum.
Baba ben...
Ha, büyük baba gerçekten ciddi olamazsın. Benim de sana ihtiyacım olduğunu biliyorsun.
Bunu söylemen güzel küçük adam ama kendini zorlama. Benimle oturmaktan sıkıldığını biliyorum. Artık işimin bittiğini biliyorum evlat. Yaşlandım ben, yaşlandım.
Ne?
Merhaba efendim. Merhaba Cedric.
Merhaba.
Merhaba baba.
Merhaba hayatım. Sorun nedir?
Ah Robert, babam gerçekten depresyona girmiş. Onu hiç bu şekilde görmemiştim hayatım.
Tamam canım, sakin ol. Sadece o moralsiz günlerinden birinde olmalı. Merak etme. Ne yapacağımı biliyorum.
Aa.
İşte sevgili kayınbabam. Evet, sorun nedir? Kendini kötü mü hissediyorsun? Yine romatizmaların mı azdı? Doktor çağırmamı ister misin?
Doktorlar benim için hiçbir şey yapamaz damat. Ama önerin için sağ ol. Biliyor musun, geç olmadan önce sizinle paylaşmak istediğim bir şey var. Düşünüyorum da. Hiçbir zaman senin gibi biri olamadım.
Ah. Haklıymışsın hayatım. Durum gerçekten çok ciddi. Beni sevdiğini bile söyledi. Durum ortada. Baban depresyona girmiş.
Ah.
Benden bu kadar çocuklar. Size iyi geceler dilerim. Yatmaya gidiyorum. Güzel bir gece geçirin.
Büyük baba. Şu işe bak. Büyük babamın morali gerçekten çok bozuktu. Ertesi gün bunu Chen'le konuştum.
Bunu duyduğuma gerçekten üzüldüm. Biliyor musun Cedric, büyük babanı ben de çok severim. Ama bekle, her şeyin yoluna gireceğine eminim.
Ah, Chen'in altın gibi kalbi var ve beni gerçekten çok iyi anlar. Ama büyük babam için ne yapacağımı bilmemek beni üzüyordu. Babam her şeyi zamana bırakmak gerektiğini söylemişti. Ama bunu söylemesi yapmaktan daha kolaydı. Baksana büyük baba, birlikte eski fotoğraflara bakalım mı?
Teşekkür ederim küçük adam. Ama şu an için genç ve faydalı olduğum o eski günlere bakacak durumda değilim, tamam mı?
Aa baba, rahatsız ettiğim için üzgünüm ama ayaklarını biraz kaldırır mısın lütfen birkaç saniye için?
Bir dakika hayatım. Biliyor musun, sanırım evimizdeki bu adamı biraz rahatlatmanın zamanı geldi artık. Sen ne dersin hayatım? Beni bekleyin. Ben iyi iş diye buna derim. Biraz hayal gücü sayesinde büyük baban eskisi kadar canlı olacak. Eskisinden de iyi olacak. İşte karşında tekerlekli bir koltuk. Bu sayede babanı rahatsız etmeden her yeri temizleyebileceksin. Hadi denesene.
Aa! Ay.
Ah, hepinize yük olduğumu biliyorum ama bu beni cennete erken göndermeye kalkmanızı gerektirmez. Yaşlılar yurdunda kalabilirim çocuklar.
Babam faydası olur demişti ama işe yaramadı. Tam bir fiyaskoydu. Ve büyük babamın morali ekspres trenden daha hızlı şekilde azalıyordu. Harekete geçmeliydik. Bu işin çözümünü nasıl olduysa babam buluverdi. <laughs> En azından onun da katkısı oldu. Büyük babama değişiklik lazımdı. Pekala, işte geliyor.
Efendim, buna gerçekten şaşıracaksınız. Size bir sürpriz hazırladık.
Anlamıştım. Demek karar verildi. Düşkünler yurduna gidiyorum.
Hayır, hayır efendim. Sakin olun. Sadece gözlerinizi kapayın ve oturma odasına gelin. Bunu seveceksiniz.
Tanrı aşkına çocuklar, bu şey de ne? Eski koltuğuma ne oldu? Bu da neyin nesi böyle?
Bu gördüğünüz şey kayınbabacığım rahatlatıcı bir şeydir. Senin yeni koltuğun. 21. yüzyılın en rahatlatıcı koltuklarından biri efendim. Ergonomi araştırmalarının en son ürünlerinden biri.
Ergo ne?
Sadece oturun efendim. Bunun avantajlarını göstermenin en iyi yolu kullanmanız tabii ki. Evet, şimdi bakalım. Kollarınızı yanlara koyun. Arkasını hafifçe indirmek için yandan çevirin ve...
Yavaşça çevirmeliydin.
Sabırlı ol Robert. Bu onun için yeni bir şey canım.
Haklısın hayatım. Şimdi nasıl dikleştireceğini görelim. Aynı şeyi ters şekilde yavaşça tekrarlayın. Aa, inanamıyorum. Yavaşça diyor baba, yavaşça diyor.
O kadar akıllıysan sen de ne damat.
Pekala, kalk oradan sana göstereyim. Kim akıllıymış görelim. Pekala, tamam. Şimdi şunu tutup sonra da... Au!
Baba Cedric lütfen.
Bırak üstünden hayatım, kullanma kılavuzunu oku. Bu şekilde daha kolay hallederiz.
Çevirme kolunu tutun ve yavaşça size doğru çevirin ve sonra...
Aa!
Yavaşça basacaksın canım.
Au! Au! Au!
Robert, sen iyi misin?
Aa! Elim, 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 elim.
Robert nereye gidiyorsun?
Mobilya mağazasına tabii ki çok geç olmadan babanın koltuğunu iade edeceğim.
Ve işe yaramıştı. Babam büyük babamın eski koltuğunu geri getirdi. Ve bu sayede büyük babamın morali yerine geldi. Her zamankinden daha iyiydi. Ve babamın karşısında görür görmez kendini tutamayıp gülmeye başladı. Aslında bu sefer de babamın morali bozulmuştu. Ama mutlu olması gerekirdi. Ne de olsa büyük babamın moralini düzeltmişti. Ah. İtiraf etmeliyim. 8 yaşındaysanız hayat gerçekten çok güzel.